Arkadaşlar bu çakıllar nasıl havada duruyor? Cidden anlamıyorum yani. Bu çakıllar nasıl havada durabiliyor ya? Ya bak mesela burada havada duran çakıl var. Burada da havada duran çakıl var. Burada da. Burada da. Bunlar nasıl havada duruyor ya? Çakıl dediğin normalde yere düşer bak. Kırınca yere düşüyor. Aha, neyse. Neyse. Bu videomuzda bayağı bir madende takılacağız. Ben video öncesi burayı açmıştım. Bayağı kasılmıştım. Elmaslarımız gitmesin diye. Tahta kullan. Ne tahtası ya? Ne kullanabiliriz ki? Ametist kullansak ametist yanar. Ne kullanabiliriz? Taş kazalım şurada. Taş. Tamam, taş kazdık. Şimdi taşlar nerede? Heh, burada. Tamam, şimdi İnşallah bunun altında lav yoktur da. Sinir krizi geçirme. Heh, yokmuş. 8 tane elmas oldu. Başka elmas nerede vardır ya? Ay, ben burayı nasıl geçeceğim? Ay, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum. Ben bunu yiyeyim de bir. Tamam, tavuğumuzu da yedik. Çiğ de olsa yenir ya. Ben de orayı nasıl çıktım? Neyse. Aha, elmas bir tane daha. Oldu 9. Arkadaşlar bu arada yeni bir seri videosudur bu. Bu serimizin adı ne olsun diyorum. Ben düşüneceğim. Yani istediğiniz bir isim varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Ben bayağı bir taş kazacağım. Tamam. Bu karşıya geçmem için yetmez ama en azından şeylerin oraya kadar gidebiliriz herhalde. Burada şey... Ah. Ah. Anlık bir korku. Bu madende bayağı çakıl havada duruyor şu an. Yani nasıl duruyorlar? Yani klasik Minecraft. İşte yani Minecraft. Başka elmas yok sanırım. Aha burada var, burada var, burada var. Burada var. Seni de alacağım. Bekle. Bekle, seni de alacağım ben. 10 elmas olunca artık madenden çıkacağım. Ya da daha 10 elmas ne ya? Çok az. Aha orada bir tane daha var. Orada biraz daha vardır ya. Bir tane olmasın ama. Bir sürü olsun. Tamam. Başka elmas nerede? Nerede elmas nerede? Elmas nerede ya? Hiç elmas yok mu? Olması lazım ya. Hı hı. Orada bir tane daha var. Evet. İşte bu. Kaç tane çıkar oradan ya? 2-3 tane çıkar bence. Bir tane de çıkabilir ama. Elmas elmastır. Bir tane mi? Ah be. Bir tane. Keşke biraz daha fazla olsaydı da. Bir en azından elmas set yapabilirdik. Arkadaşlar oyunu bu arada en kolay modda oynuyorum.
Ama yakında daha da zorlaşacak oyun. Zorlaştırmayı düşünüyorum. Hiç elmas yok. Hepsini sömürmüşüz. Elmas mı var orada? Yokmuş. Bir yerde sanki elmas var gibi geldi. Değilmiş ama. Burada taş toplayalım birazcık. Yanıyor. Oy lan. Yanıyoruz. Yeter artık, yanmak istemiyorum. Öldük. Arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Ben diğer bölümde kasılırım. Video dışı kasılacağım ben. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere.